Peki yirmi yedi şirkete kayyum atandı.
Kayyum atandı. Biliyorsunuz onu da biz burada söylemiştik.
Sen söylemiştin
Söylemiştim.
Kayyum atanacak diye.
zaten. Ya ne söylediysen çıktı, onu söyleyelim sana da.
Evet evet.
Güzellik merkezleri ne durumda?
Harfiyen çıktı.
Müşterisi var mı? İşleri nasıl? Arkadaşımız Umut Ünver'in özel haberini izleyelim.
Dilan Polat'ın güzellik merkezlerinde son durum ne?
Soruşturma var değil mi? İşime bakıyorum zaten.
Müşteri gelmeye devam ediyor mu?
Devam ediyor mu peki? Biliyorsunuz bir süreç yaşanıyor.
Çalışanlar ne yapıyor?
Ne için gelmeyelim?
Dilan Polat ve eşi Engin Polat'ın iş yerlerine Ekim ayının sonlarına doğru baskın yapılmış, şirketlerindeki dijital materyallere el konulmuştu. Haberimiz Umut Ünver yaşananları yerinde takip etmişti.
Burada neler yaşanmıştı? Savcılığın talimatıyla MASAK yani Mali Suçlar Şube ekibi, siber suçlar ve vergi denetim memurlarıyla soluğu burada aldılar. Buradaki yapılan incelemeler sonrasında binadaki envanterler, bilgisayarlar ve dokümanlar araçlara yüklenildi. O ara burada neler yaşanmıştı? İçeride çalışan personelin dahil telefonlarına el konulmuştu. O, o gün biz de tam olarak buradaydık. Arkada, arkamızda muazzam bir bağırış çağırış sesleri vardı. Çalışanların telefonlarını tekrardan nasıl alacağı, nasıl alabileceğini sormuşlardı yetkililere. Yetkililer de savcılık yoluyla alabileceklerini aktardıktan sonra buradan ayrılmışlardı.
İş yerlerinde yapılan aramalardan bir süre sonra ise gözaltılar ve tutuklamalar gerçekleşmişti. Gözaltılar sonrasında merak edilen bir konuda daha önce hizmet paketi satın almış müşterilerin ve çalışanların durumunun ne olacağıydı.
Bu güzellik salonlarının ne olacağı merak ediliyordu. Az önce öğrendiğimiz bilgiye göre buraya yakında kayyum atanacak ve kayyum tarafından çalışacak.
Dilan Polat'ın güzellik merkezinden çıkan bir hanımefendiye uzatıyoruz mikrofonumuzu.
Devam ediyor mu peki? Biliyorsunuz bir süreç yaşanıyor Polat ailesiyle alakalı.
Devam ediyor diye biliyorum ben.
Siz daha önce galiba aldınız bu paketi değil mi?
Evet, evet.
Bir sıkıntı, bir problem yok o zaman.
Yok, aynen.
Bu arada da kayyum atanmış. İçeride çalışanlar falan.
Yani şu an hepsi normal.
Normal, her şey yolunda diyorsunuz.
Evet, bir önceki gibi.
Güzellik merkezinin çalışanları ise son derece gergindi.
Gazeteciyiz biz. Neden gelmeyelim? Ne için gelmeyelim? Bir soruşturma var değil mi? İşime bakıyorum zaten.
Gerginliklerini hiç de hoş olmayan bir üslupla yansıttılar.
Sizsiniz. Sizsiniz terbiyesiz. Bakın terbiyesizlik yapıyorsunuz. Biz kimseyi taciz etmiyoruz. Şu anda burası aktif. Az önce içeriden müşteriler çıktı. Aylar öncesinden paket alıp paketin parasını ödeyen müşterilerin hizmet gördüğü, yalnız eskisi kadar buranın rehavet görmediği de edindiğimiz bilgiler arasında.
Sıla Doğu'nun yaşam merkezinde ise bir hareketliliğin olmadığı görüldü.
Hemen karşısında da Sıla Doğu'ya ait bir yaşam merkezi bulunuyor. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz güzellik salonu aktif olarak çalışırken Sıla Doğu'ya ait güzellik merkezinin kapısı duvar.
E, kayyum atandıktan sonra çalışanların maaşları da düzenli olarak ödeye- ödenecek.
Kesinlikle. Onlar ödenecek. Bazı mağdurlar vardı.
İşleyiş aynen devam edecek.
Biz işlemlerimizi iptal ediyoruz,
Hı. Evet.
Evet.
paralarımızı istiyoruz, alamıyoruz diyorlardı. Onların paraları da ödenecek. Hı hı. O yüzden de hani devlet kimseyi mağdur etmemek için şu an adımını attı. Bugün yarın bütün herkes, yani daha doğrusu o sistem normal rayında Devam ediyor olacak.
Emrullah sen şaşırmıyorsun tamam ifadeleri okuduğunda ama biz okuduğumuzda şaşırdığımız yerler var. Mesela e, Engin Polat'la Baldızı Sıla Doğu arasındaki diyalog. Ya şimdi şöyle bir şey, Sıla Doğu bulduğu faturalar karşılığında eniştesi Engin Polat'tan para istiyormuş. Gazeteci Erk Acarer'in iddiası.
Doğru.
Pay istiyor.
Doğru. E, pay istiyor normal çünkü orada çok ciddi bir para var. Yani diyoruz yani bir pasta var. Yani bu pastadan herkes ben daha fazla nasıl pay alabilirim diye bakıyorlar yani.
Kaparım. Buradaki faturanın önemini de belirtirsen özellikle.
Tabii ki o, o, o faturalar sahte faturalar.
Evet.
O, o sahte faturalar üzerinden vergiden kaçıyorsunuz ya da o sahte faturalar üzerinden kara para olarak adlandırılan parayı sistemin içine dahil ederek dışarı çıkartıyorsunuz.
Vergiden, vergiden kaçıyor. Parayı döndürüyoruz.
Doğal olarak o da diyor ki bak diyor burada da faturalar var diyor. Buradan benim payımı da verin diyor.
Hmm.
Yani
Bunlar artık kendi içlerinde de şey yapmaya başlamışlar. Hani ver paramı, al paramı. Bu arada Engin Polat'a soruluyor. Hakim soruyor tabii. Ee, bu sahte fatura işini, Sıla Doğu'nun ayarladığı komisyonu. O da diyor ki böyle bir şey yok, hayır. Zaten evet derse
ya diyorum ya şimdi bakın bunların hani e, orada doğru söyleyip tabii ki doğru söylemesinin önemi var.
şaşıracağız. Tabii.
İstedikleri kadar yalan söylesinler. Yani biz burada da söylüyorduk. Mesela örnek hani istediği kadar delilleri karartmaya çalışsınlar dijital materyallerde.
Evet. Tabii.
Zaten bilişim suçlar bunun hepsini çıkartıyor. Grupları silsen bilişim suçlar zaten bunların hepsini çıkartıyor. Aynı şekilde devletin elinde zaten faturalar var. Birçok fatura var. Sen e, önemli olan bunları açıklayabilmen. Yani samimi bir şekilde bunları devlete ikna etmen gerekiyor. Yargıyı ikna etmen gerekiyor.
Peki
Yargıyı ikna edemedikten sonra o şöyleydi böyleydi istediğin şeyi söyle. Bunun bir anlamı yok. Bunun bir önemi yok.
sen ifadede benim çok şaşırdığım bir nokta daha var dedin. Neydi o?
Şimdi benim şaşırdığım nokta aslında yine şaşırdım demeyelim de çok böyle şatafatlı gösterişli bir hayat yaşadığınız zaman, çok lüks hayat yaşadığınız zaman ve bu lüks hayatın da böyle baktığınızda hani legal olmadığını insanlar tahmin ediyorsa bu suç örgütlerini de çeker. İşte bakıyorsunuz ki Engin Polat da bu anlamda teknik takibe takılıyor. Bir çıkar amaçlı suç örgütünün adamlarıyla konuşuyor. Kendilerine Daltonlar çetesi denen bir çete. Arada bir hasımlıktan bahsediyorlar. Gelin diyorlar sizi barıştıralım bak yoksa diyor sizin için de bu iyi olmaz diyor. Bu süreci şunun için söylüyorum. Kurşunlanmadan sonra olan bu hmm. e, görüşmelerden bahsediyoruz. Biliyorsunuz ki e, Dilan Polat'ın iş yerlerine yönelik bir silahlı saldırı olmuştu. Ondan sonrasında yapılan bir konuşma. Şimdi bakıyorsunuz hani bu kişiler diyor, sizi de görüştüreceğimiz kişiler diyor İtalya'daki e, Barış'ın adamları diyor. İtalya'daki Barış dediğimiz yani kişi Barış Boyun diye geçen çıkar amaçlı silahlı suç örgütü lideri, kırmızı bültenle aranan, or, e, hani devlet tarafından da kırmızı bültenle aranan ve şu anda da yurt dışında olduğu için hani e, yakalanamamış olan bir isim. Şimdi o zaman diyorsun ki Engin Polat senin bunlarla ne işin var?
Evet.
Daha vahim şey daha da ekleyeyim hadi size.
Ekle.
Ee, devletten o kadar, bugün hani az önce hem tweet atmıştım hem de e, dün akşamki yayında da söylemiştim. E, devletten o kadar vergi kaçıracaksın. Devleti vergisel anlamda zarara uğratacaksın. Bir de bunun üstüne yetmiyormuş gibi Engin Polat devletten polis koruması talep etmiş.
Aa.
Kendisine çakar aracı e, talep etmiş ama İstanbul Valiliği doğal olarak bunu reddetti. Hani e, Engin Polat'a polis koruması vermedi. Yani hem devletten çalacaksın, hani bu anlamda vergi sisteminden alacaksın.
Devletten isteyeceksin.
Hem de diyeceksin ki bu yetmedi. Bir de e, devlet sen bana bir de e, polis koruması ver. O polis benimle yedi yirmi dört dolaşsın. Ben nereye gidiyorsam benimle birlikte gitsin. Arabadım, aram, arabamda da çakar olsun. Her tarafta böyle hani geçiş üstünlüğüm olsun. Hani öyle bir e, hayatım olsun diye bir de devletten bunu iste. Yok ya. Ama devlet ne yaptı?
Hı.
Ben seni korurum dedi. Nerede? Cezaevinde.
Cezaevinde.
Hmm.
Rahat ol dedi. Ben seni korurum dedi.
E, Silivri özellikle mi seçildi?
Ha, evet.
Silivri yüksek güvenlikli bir cezaevi.
Önce Bakırköy deniliyordu.
Kadınlar için evet önce Bakırköy düşünülüyordu.
Bakırköy'den düşün.
Ben de mesela Bakırköy diye tahmin ediyordum. Ancak daha yüksek güvenlikli ve sonradan yapılmış olması sebebiyle de dediler ki Silivri olması daha uygundur. Yani normalde baktığımız zaman hani kişilerin genelinin, tutuklanan kişilerin genelinin Anadolu yakasında oturması sebebiyle de daha çok mesela Kandıra cezaevine de gönderebilirlerdi. Orası olabilirdi. Yani ya orası olurdu tabii ki ya da Silivri cezaevi. Ama Silivri cezaevi biraz daha uzaktı. Ama oradaki hani hakimler doğal olarak hani yüksek güvenlikli olması kamuoyunda çok yer edindiği için hani daha yüksek güvenlikli bir cezaevi olmasını uygun gördüler. Bu anlamda da Silivri en yüksek güvenlikli bir cezaevi, orayı tercih ettiler.
Cezaevi. Evet.